Özvatan TV şu anda Özvatan Tuğlaşah Mahallesi'nde. Özvatan ilçesinin en küçük mahallesi olan Tuğlaşah'da tarih böyle işte. Burada ne insanlar yaşamış, ne hatıralar var. Bu taş özel bir taş. Görüyorsunuz. Yıkıma uğramış burada evler var. Burada geçmişte yaklaşık 30, 40, 50 yıl önce insanlar yaşıyordu. Şu anda herkes gurbette. Ve bugün bir festival, pilav festivali dolayısıyla burada bulunmuş olduk. Tuğlaşa'nın caddelerini, yollarını, kenar duvarlarını görüntülemeye çalışıyoruz size. Buradan ilçeden ve civar mahallelerden çok sayıda kişi burada pilav şenliğine geldi. Biz de geldik ama biraz geç kaldık bazı nedenlerden dolayı. Pilava yemek nasip olmadı ama aşuresini ve lokma tatlısını tattık. Gerçekten enfes güzel olmuş. Bayağı bir kalabalık vardı burada. Burada Tuğlaşah Mahallesi bu aylarda, bu günlerde böyle bir kalabalık yaşıyor. Onun dışında çok sakin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Muzaffer'im. Afiyet olsun. Sen pilav yedin, biz yemedik.
Teşekkür ederim.
Yavaş yavaş şenlik alanından insanlar ayrılıyorlar. Ama en güzeli nedir ki? En güzeli akrabaların, eş dost, arkadaşların Avrupa'da veya Türkiye'nin çeşitli illerinde çalışıyor gurbetçilerimiz. Burada buluşuyorlar, hasret gideriyorlar. Yani bu tür etkinlikler civarda, ilçemizde, her yerde devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Taşlık köyündeydik. Bugün Tuğlaşa'dayız. Önümüzdeki hafta Özvatan merkezde yapılacak festivale çok büyük katılımcı olması bekleniyor. Ve işte ilçemizin insanları burada pilava gelmişler. Yediniz mi pilav? Afiyet olsun.
Sağ olasın, daha gidiyor. Bakmaya
Ha, gidiyorsanız geçmiş olsun. Ben de yiyemedim. Bitmiş pilav.
Alaaddin Bey.
<laughs> Eyvallah. Evet, şenlik alanına doğru gidiyoruz.
Biz akşama kadar oturursunuz diye düşündük.
Burada gördüğünüz gibi neredeyse 50, 60, 70 yaşında ağaçlar var. Söğüt ağaçları. Kaderine terk edilmişler ama güzel bir manzara var. Devam ediyoruz şenlik alanına doğru.
Tabii yavaş yavaş insanlar alandan ayrılmaya başladılar. Ama biraz önce de ifade ettiğim gibi en güzeli de insanlar birbiriyle kaynaşıyor, birbiriyle hasret gideriyor. Bu tür şenlikler artık dışarıda olan insanların buraya gelmesine teşvik gibi bir durum söz konusu. Evet, şöyle geçelim. Tuğlaşan'ın dere boyu dediğimiz yer ve burada yine eski taşlar var. Çok duygulu. İnsanları duygulandırıyor. Hangi eller koymuş bu taşları, bu duvarları yapmış. Çok özel taşlar da bunlar. Genelde Tuğlaşan'ın eski evleri bu taşlardan kurulmuş. Hemen karşıda Kavaklar, Söğütler, dere var. Burası da Tuğlaşan İlköğretim Okulu ama kapalı durumda çünkü okuyan talebelerimiz yok. Evet, yavaş yavaş çok sayıda araç burada vardı. Şimdi bir kısmı gitti. Diğerleri de yavaş yavaş alanı boşaltmaya çalışıyor. Yol açmaya çalışıyor. Bu yol boyu Tuğlaşan'ın girişi, Özvatan çıkış tarafı, arka tarafı, orta göbekten giden yol olduğu gibi sağlı sollu araç doluydu biz geldiğimizde. Pilavın ustası efendi satılmış da karşıda bir kişiyle muhabbet ediyor. Gerçekten çok leziz, lezzetli pilav yapıyor. Zannediyorum hafta Özvatan pilavını da o yapacak. Yavaş ya. Taşlık, Kavaklı, Boğaziçi, Felahiye, Özvatan, bütün mahallemizin insanları burada bu pilavdan tattılar. Burada hasret giderler. Allah kabul etsin inşallah. Amin. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş alandan ayrılmaya başladı dostlarımız, arkadaşlarımız, akrabalarımız. Ve bir kez daha söylüyorum, bu tür etkinlikler daha çok insanları birbirine yakınlaştırıyor, kaynaştırıyor ve de daha doğrusu insanlar izinlerini bu tarihlere ayarlıyorlar. Şimdi de ilçe belediye başkanı muhtarlarla birlikte alanı terk ediyor. Daha doğrusu alandan ayrılıyor diyelim, terk ediyor demeyelim de alandan ayrılıyor.
Alaaddin Atay, kolay gele.
Sağ olasın başkan. Pilav güzel miydi pilav?
Pilav da güzeldi, şenlikte, ikramda her şey güzeldi. Afiyet olsun.
Başkanın mesajı da böyle bizlere, sizlere, hepimize. Haftaya çok güzel bir şenlikte buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan TV, Alaaddin Atay.